Selam, ben Burak Mert Yıldırım. iki bin yirmi iki Y K S'de T Y T iki bin yedi yüz doksan birinci ve sayısal beş bin dört yüz kırk altıncı olarak Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesine yerleştim. Bugün A Y T Fen'e çalışırken izlediğim yollardan ve dikkat ettiğim konulardan bahsetmeye çalışacağım. Ufak bir dipnot, bu video herhangi bir sponsor içermemektedir. İlk olarak kime sorarsanız sorun A Y T fen T Y T'ye benzemez. T Y T'de ne kadar çabalarsan çabala bazen sonuç göremeyebilirsin. Lakin A Y T'ye çalışırken yüksek ihtimalle T Y T netlerin bile artacaktır. Yani tarla var, siz varsınız. Eğer biraz uğraşıp ekerseniz kesin biçersiniz. Ek olarak belirtmem gereken bir olay var ki fen dersleri için ortak olarak söyleyebileceğim bir şey varsa o da kesinlikle alan denemesinin önemidir. Konuyu çok iyi öğrenebilirsin. Soru bankalarından soru çözebilirsin ki bu seni geliştirir. Fakat bunların üzerine yeterince deneme çözersen işte o zaman gerçekten yüksek netler oynarsın. Şimdi gelelim A Y T fiziğe. on birinci sınıf konularının tamamı, hatta buna çembersel hareketi de ekleyebiliriz, hızlıca halledilebilen kolay konulardan oluşuyor. Ancak piyasada çok fazla soru tarzı olduğundan bu konuları birden fazla soru bankasından çözmenizi tavsiye ederim. on ikinci sınıf konularının çoğunluğu, özellikle modern fizik ise soru tiplerinden ziyade ezber yeteneğine dayandığını düşünüyorum. Ben bir kaynaktan çözdüm ve gayet yeterliydi bence. Ben A Y T fizikte konuların tamamını yatakta yatarken, yemek yerken falan izlediğim YouTube videolarından öğrendim. Fizikle Barış kanalının videoları uzun videolar olmamasına karşın kesinlikle yeterli olduğunu düşünüyorum ve ben gerçekten çok beğenerek izliyordum. Soru bankası olaraksa üç dört beş gerçekten mükemmel. Neredeyse her zorluk seviyesinde sorular mevcut ancak geneli sınav ayarında. Ben üç dört beş A Y T fiziğin tamamını çözdüm. Ardından da Endemik'in soru bankasından on bir konularını bitirdim. Deneme olarak da üç D çözdüm. Orta zor arası bence kaliteli sorular içeren bir branş denemesi. Endemik de güzel ama biraz fazla işlemli sorular içerdiğinden bazen hayatı sorgulamanıza sebep olabiliyor. Sayısaldan Y K S'ye hazırlanmış herkesin hemfikir olduğunu düşündüğüm bir konu var. Kimya A Y T'nin en basit dersidir. Genel olarak kimyayı halletmek için biraz ezbere, biraz soru tarzı hakimiyetine, biraz da deneme çözmeye ihtiyacınız var. Yani her şey lazım ama her şeyden azar azar lazım. Ben konu videolarını Bizim Hocalar kanalının A Y T Kimya playlistinden izlemiştim ve gerçekten çok iyiydi. Son günlere doğruysa organiği ikinci kez tekrar etmek için Görkem Şahin'in videolarını da izledim ve bence o da gayet iyiydi. Soru bankası olarak ben sadece Aydın çözdüm ve tam sınav ayarındaydı diyebilirim. Deneme olarak da Toprak ve Bilgi Sarmalı çözdüm ve ikisi de orta ayarda güzel denemelerdi. Daha zor denemeler çözebilirsiniz ama bence asla kolayı tercih etmeyin. A Y T biyolojide bir konuyu ilk defa çalıştıktan bir süre sonra bir kısmını unutabilirsin. Panik yapma, bu herkeste böyle oluyor. İkinci kaynağı çözerken konulara tekrar göz gezdirirsen bu sefer eminim unutmayacaksın. Ben bir de ders videosu izlerken burayı kesin unuturum dediğim yerler için ufak notlar alırdım. Biyotik'in soru bankasını çözdüm ve bana göre soruları kolay orta arası sınav düzeyinde sorulardı. üç D ve bilgi sarmal denemelerinin de bir kısmını çözdüm. üç D ortanın bir tık üstü zorlayıcı sorulardan, bilgi sarmal ise daha çok orta seviye sorulardan oluşuyordu. Ama ikisi de bayağı geliştiriciydi bence. Videolarıma gelen yorumların büyük çoğunluğunu okumaya çalışıyorum ve gördüğüm üzere çoğu kişide sınava altı yedi ay kalmasının verdiği gerginlikle sanki konular yetişmeyecekmiş gibi bir psikoloji oluşmuş. Ama bu tamamen yanlış bir psikoloji. A Y T konuları bu zaman zarfında hayli hayli rahatça bitirilebilir. Mesela kendimden ilerleyeyim. Ben sınava son iki üç ay kala kişisel sebeplerden dolayı hiç ders çalışamadım. Ve son üç dört gün bayağı bir konu öğrenmek zorunda kaldım. Şaka yapmıyorum. Hatta üreme sisteminin tamamını ve bitkinin son kısımlarını T Y T'den çıktıktan sonra öğrendim. Tabii ki de bu doğru bir şey değil ama çok kısa zamanda bayağı bir şey yapılabildiğini anlatmak için örnek verdim. Galiba şimdilik konuşacaklarım bu kadar. Beni kişisel Instagram hesabımdan takip edebilir, sorularınızı yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, seviliyorsunuz. Bay bay.